Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çiftinin 2 yaşındaki çocuğu Karan Bebek firmasının reklam filminde oynamıştı. 2 yaşında kazandığı parayla piyasaya hızlı giriş yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mayıs ayında anne oğul ilk reklamda da bir aradaydı ancak Karan'ın küçük bir rolü vardı. Bu kez annesiyle birlikte daha uzun görünen Karan, 500.000 TL ücret aldı. Fahriye Evcen'in kazandığı 2 milyon TL ile birlikte anne oğula toplamda 2 milyon 500 bin TL ödendiği iddia edildi. Öte yandan geçen günlerde Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in boşanacağı iddia edilmişti. Ünlü çiftten yanıt gecikmedi. 4 yıl önce dünya evine giren Fahriye Evcen Burak Özçivit çiftin evliliklerini sonlandırma kararı aldıklarına dair iddialar ortaya atılmıştı. Haklarında çıkan haberlerin ardından oğulları Karan ile birlikte bir fotoğraf paylaşan çift, iddiaları böylelikle yalanlamıştı. İkili, söylentilerin ardından oğulları Karan ile birlikte kahvaltı yaptıkları anları Instagram'dan paylaştı. Aynı fotoğrafı yayınlayan çift, kalbimin iki yarısıyla güne başlarken, sizi seviyorum, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.